Arkadaşlar merhaba. Yine bir zargana avındayız. Balığımızı attık. Ve zargana çekiyor. Tahminim bir, bir iri zargana. Aşağı yukarı şu anda altmış metrede. Balığı yutmaya çalışıyor. İnşallah hayırlısıyla yakalarız. İnşallah balığı kusmaz. Canlı balık atıyoruz arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar. Kaçırmazsak bir tane zarganamız geliyor. yirmi dakikadır uğraşıyoruz. Yine iri bir zarganamız. Evet. Gördüğünüz gibi sistem şu arkadaşlar. Köpük. Arada bir metre. Zarganamız da yetmiş seksen santim. Allah bin bereket versin. Gördüğünüz gibi Allah herkese versin. Tekrar gösteriyorum. Aşağı yukarı ilk zarganamız bugün. Gördüğünüz gibi. Yine Antalya Muratpaşa konserve koyu. Herkese iyi günler. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlarınız da kanala beğenmesini ve abone olmasını istersiniz. İyi günler.